Yeter babaanne, yeter. Sus artık, sus. Dayanamıyorum artık.
Elif. Susmayacağım. Sen nasıl yaparsın böyle bir şey ha? Böyle bir akılsızlığı sen nasıl yaparsın ha? Böyle bir işi nasıl edersin?
Yeter! Yeter, dayanamıyorum artık. Senin bu kötülüğüne, caniliğine dayanamıyorum. Öfkeden gözün kör olmuş senin.
Benim öfkeden gözüm kör olduysa sen aç o zaman gözünü. Gözünü aç da gör. Anla artık. Şadoğullarının ne kadar kötü insanlar olduklarını anla artık.
Elif, kalkalım.
Kalk. Kalk da dinle. Gördün değil mi Şadoğullarını he? Fırsatını bulduklarında hepsi nasıl leş sürüsü gibi toplanıyorlar gördün mü? Peki bundan sonra ne olacak biliyor musun? He, biliyor musun? Bundan sonra senin canını alacaklar, canını. Belki de namusunu. Sen nasıl gidip adamı ben ettim dersin? Ha? Sen nasıl dersin? Bir de af dilemek ha? Af dilemek ne? Onlar af dilediler mi? Onlar benim ailemi katlettiler, af dilediler mi? Hadi onları hatırlamıyorsun. Senin gözünün içine baka baka abine iftira ettiler. Onu da mı hatırlamıyorsun? Bunu neden yapıyorlar biliyor musun? Çünkü Miran'ı öldürmek istiyorlar.
Hayır! Hayır! Sen bizi de kendi kafandakilere inandırmaya çalışıyorsun. Hazar Bey!
Bizi bu halde görmekten zevk alıyorsun değil mi babaanne? Hepimize bu işkenceyi çektiriyorsun. Sindiriyorsun, korkutuyorsun, yok sayıyorsun. Yeter artık, yeter!
Yetmez! Yetmiyor! Yetmeyecek! Ben ne yaparsam yapayım hepiniz kafanızın dikine gidiyorsunuz. Hepiniz! Ben buna müsaade etmem. Hepiniz ben nasıl istiyorsam öyle yaşamaya mecbursunuz. Bu çatıyı başınızın üstüne ben kodum. Yediğiniz yemekten ağzınızı silip attığınız peçeteye kadar benim eserim. Esma! Ne oldu? Beni her şeyden haberdar ederdin. Ne oldu? Biz bu yola beraber çıkmadık mı? Bu intikamı beraber almayacak mıydık? He? Şimdi ne oldu? Korkuyor musun? Yoksa vicdanın mı sızlıyor?
Büyük ana.
Sen bu kapının önüne koydukların bostan korkuluğu mu? Siz ne halta yarıyorsunuz?
Ben nasıl istersem öyle olacak. Ben nasıl istersem öyle yaşayacaksınız. Ben ne dersem onu yapacaksınız. Hepiniz onu yapacaksınız.
Size verdim dediğin şeyleri sen vermedin. Onlar zaten senin olduğu kadar bizim de mirasımız.
Sen gel buraya. Bak şu taşa, bak şu toprağa, bak. Bunların hepsi ben koruduğum için varlar. Bunları ben size vermek için korudum.
Ben senden çok korkuyorum. Allah var, ben senden çok korkuyorum. Ama eğer evladıma dokunursan, buradaki herkes şahidim olsun ki o gün kapına 40 kilit de vursan seni sağ bırakmam. Bana yap. Beni ez, kilitle kapat. Ama sakın evladıma el sürme.
Sen ne istiyorsun bizden? Sen intikamını alacaksın diye bizden kaç bedel ödeyeceğiz? Ben böyle yaşamak istemiyorum. Ben her sabah uyandığımda acaba dün gece birisi abime bir şey mi yaptı? Yoksa o birine bir şey mi yaptı korkusuyla yaşamak istemiyorum.
Ben intikamımı alacağım diye, he mi?
He? Sen eğer ki bu nefreti benim içimde körüklemeseydin, ben Hazar Şadoğlu'nu itmezdim. Elinde silah görünce abimi öldürecek mi diye korkmazdım. O da gecenin bir vakti bu eve gizli gizli kızını görmeye girmezdi. Başımızdaki bu kara bulutları sen topladın. Bizi Kars'tan koparıp buraya getiren sensin. Bu insanlar sizin düşmanınızdır deyip onları hayatımıza sokan sensin. Ben artık senin istediğin hayatı yaşamayacağım. Benim düşmanım yok. Şadoğulları benim düşmanım değil. Bize bu hayatı zorla yaşatan sensin. Ama bitti. Bundan sonra ben istediğim gibi yaşayacağım. Senin istediğin şekilde değil.
Ben nasıl istersem öyle yaşayacaksın. Hazırlan. Gönül sende. İkiniz de yurt dışına gidiyorsunuz. Madem bu çatı dar geldi, orada yaşayacaksınız. Sen de okula döneceksin. Esma, sen de gidiyorsun onlarla.
Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Cesedimi çiğnemen lazım.
İyi ya, sen de git kızınla.
Annem hiçbir yere gidemez.
Biz bugüne kadar sen ne dediysen onu yaptık. Öyle yaşadık. Ama annemi bir yere göndermene rızam yoktur.
Hani aile her şeyden önemliydi? Ha? Hani ailenin güvenliği her şeyden önemliydi?
Bu hala öyle büyük ana. O yüzden ailem yanımda olsun isterim.
Bunlar bitti, şimdi sen mi isyan ediyorsun bana?
Bu isyan değil. Ama annemi benden ayırmana izin veremem büyük hanım.
Ben evlatlarımı gömdüm. 3 tane hem de. Geriye Elif, Miran, Gönül. Bir de sen kaldın. Ben seni torunum saymışken senin atana saygın bu mu? Elif, Gönül gidecek. Esma da onlarla birlikte gidecek. Ama seni bırakmam. Çünkü sen bana da oğulsun. Ben senin ananı eziyet olsun diye değil, onu korumak için yolluyorum. Bunu anladığın zaman gel, ne diyeceksen o zaman de. Hacı! Reyyan'ı odasına nasıl kapadıysan, Elif'i de öyle odasına götür. Kendi başına iş çevirirsen sana nasıl davranılacağını anla da aklın başına gelsin. Hadi.
Gerek yok. Ben kendim giderim. Çünkü senin olduğun yerde nefes almakta bile zorlanıyorum.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.